Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bu videoda sizlere güncelleme hakkında bilgi vereceğim. Bir de 80 levelin ne zaman geleceğine dair bir tarih verdiler. Onun hakkında bilgi vereceğim. Bir de şu anda gördüğünüz kıyafet görüntüsü, item görüntüleri, bunlar hakkında ufak da olsa bir bilgi verip bu item kıyafet görüntüsünü daha sonra ayrı bir videoda anlatacağım size. Nasıl yüklendiğini, ne yapıldığını, ne yapılması gerektiğini. Öncelikle güncellememize geçelim. Şimdi güncellemede gelen birinci şey kanat eklenmesi oldu. Evet, şurada da bir oyuncu da görüyorsunuz uzakta kanat takılmış. Şu HP kanadı görüntüsü böyle. Premium Market'e giriyorsunuz. Premium Market'te en altta 300 HP veren kanat tıklayalım. 50 defans, %3 atak, %30 x. Şu anda gelen kanatlarda 4 çeşit kanat var. 4 çeşit kanat da bu şekilde. Büyük ihtimal en çok kullanılan kanat %30, pardon 300 HP veren kanat olacaktır. Kanat kısmını anlattık burada. Kanat durumunu şöyle söyleyelim. Biz yapılan yazışmaların işte altlarına işte güncelleme ne gelsin, şu gelsin, bu gelsin diye sürekli işte kanat gelsin, başka şeyler gelsin diye sürekli yazdık. Yeni kıyafetler, işte bu mitril set, işte varyoları için bir dragon set, bu tarz şeylerin gelmesi için sürekli söylemlerde bulunduk. En sonunda kanat geldi. İnşallah diğerleri de yavaş yavaş gelir diye istiyoruz. Yani gelmesini umut ediyoruz. Kanatla birlikte ben arkadaşlar Mitril setin, işte Krowaz'ın, işte Holy'nin bunların artık yavaş yavaş geleceğini tahmin ediyorum ama oyunda şöyle bir şey var. Bazı şeyler çok yavaş ilerliyor. Evet, yavaş ilerlemesi gerekiyor. Hani aniden gelmesi de bir hata olur ama çok aşırı yavaş ilerliyor. Hani böyle Artık insan böyle son raddeye geliyor, ondan sonra bir şeyler gelmeye başlıyor. Ayrıyeten kanatla birlikte işte bu Valkyrie setler falan, onların da gelmesini isterdim. Hani HP verip def veren ya da atıyorum işte Noah artıran falan filan, yani o artık kendileri hani ayarlamasını yapar işte Noah'mış, defmiş falan. Onun ayarlamasını yapacak şekilde ben Valkyrie setlerin de gelmesini isterdim. Çünkü şöyle bir şey, normal Knight gibi olmuyor. PK uzun dönmüyor. Knight'ta bir okçu iki piriye, bazen iki warrior'a karşı galip gelebiliyor. Ama burada bir okçunun iki warrior'a galip gelme olasılığı çok düşük. Ya da iki Priest'e galip gelme olasılığı çok düşük. Hani bu en azından mitril setlerle işte okçu kendi defini ya da işte HP'sini artırabilir. Bu şekilde var olduğunu hissettirebilir yani. Bakalım, ileride gelebilir. Bu gelmeyeceği anlamına gelmiyor. İkinci olarak da arkadaşlar güncellemede bu hani istemediğimiz bir şeydi. Priest'in Shell ve muhafız dediğimiz, yani Chitin kıyafetlerinin ST int puan statları arttı. Mesela Şaman Ebedi Cümbe 192'ye çıktı. Yani 192 int istemeye başladı. Muhafız sete de bakalım bir pazardan. Şaman muhafız set muhafız, şöyle göğüs diye bakıyorum direkt. Seviye kısmını kapatıyorum. Evet, artı 8'i şu anda pazarda en ucuzu 180 M. 176 int istemeye başladı. Önceden 160 int istiyordu. Geri kalan 200 e, 150 inti de şeye veriyorduk. STR'ye veriyorduk ve bu şekilde <clears throat> EE ve Chitin set takabiliyorduk ama bunların artmasıyla EE'nin takma olası ihtimali yok oldu. Yani Chitin set mi takacaksın yoksa iyi mi takacaksın diye bir seçenek sundular Priest'lere. Yani bu kötü oldu tabii. Hani Priest'ler Zaten Asaslara karşı çok dayanıklı değil şeyde, yani CZ'de. Çünkü Asaslar 3 skill 4 skill aynı anda attığı zaman Priest'in canı zaten 4K. Hani Asas 1K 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 vurduğu zaman 4K gidiyor ki Asas hell atana kadar, Priest hell atana kadar Asas hani almış oluyor yani. Hani bu durum güzel bir şey değil. Tabii biz de ondan nasibimizi aldık. Biz de Mürver sete geçtik. İyi takmak için. Yani bu şekilde atak daha çok oluyor. Dağılımı da şu şekilde yaptık. Int'e 144 verdik. Mürver setteki int şeyi değişmedi. Geri kalan hepsini STR'ye verdik. Atağımız 2115. Tabi şeyler bütün SC'lerde basılı. Bütün SC'ler basılı ve kol bastığımızda da 2603 atağı görüyoruz. Hani 2603 3K bu ataklar çok güzel bir <clears throat> BP Priest için. Ekstra takılarımız tabii ki de eksik. Hani şunları artı 2 yapıp şunlara da artı 2 dediğimizde daha çok atağa ulaşacağız. Yani bu hani bir yandan kötü oldu ama tam kötü oldu, işte oyun kötüye gidecek, hani Mürver setin defansı ne kadar ki, hani bize ne kadar şey yapacak derken oyuna 80 güncellemesi geleceğinin bildirimini verdiler ayın 15'inden sonra. Bu şekilde intinizi arttırıp hem iyi hem de çitin seti bir daha giyebiliyoruz yani. Bunun önü açıldı. Bir sonraki konumuz arkadaşlar kamera. Önceden çok uzak göstermiyordu. Onun da ayarlardan bakalım. Kamerayı sabitleme açalım. Evet, kameramız çok yakınlaşabiliyorsunuz karakterinize. Daha öncesinde şu kadar uzaklaşabiliyorduk tahmini herhalde. Şimdi bir tık daha arttırıldı bu kamera şeyi. Daha çok ekran görebiliyorsunuz. Bu eklendi. Bu da güzel bir şey aslında. Biraz daha şey olması. Kamerayı kapatmadan size şunu da göstereyim. Arkadaşlar son olarak bunun videosunu daha sonra yapacağım. Nasıl yapıldığına dair. Kameramızı açalım. Şimdi yanımda Mete var. Şimdi Mete'nin kıyafetini görüyorsunuz. Normal Knight Online'daki Shell.
Shell kıyafeti. Elimizdeki i'nin görüntüsünü görüyorsunuz. Normal Knight Online'daki i gör- görüntüsü tamamıyla. Bunlar arkadaşlar ee, ayarlar kısmında, şu seçenekler kısmında mod var. Mod yüklemeyle oluyor. Buradaki modları nereden yükleyeceğinizi, nasıl yükleyeceğinizi anlatacağım daha sonraki videomuzda. Bu modları yüklediğiniz zaman normal Knight'taki kıyafetlerin aynısını görebiliyorsunuz. İtemleri Knight'taki item olarak görebiliyorsunuz. Hatta ve hatta haritaları da değiştirebiliyorsunuz. Ben haritaları değiştirmedim. İşte şu anki görüntüden memnunum. Onun da videosunu daha sonra göstereceğim. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın.